Yüreğim sızlıyor. Bu roman iyi bitmeyecek. Beterin beteri var diyenlere inanmıyorum. Hep böyle havalar besler fırtınaları. Korkarım bu mavi ışık çabuk sönecek. Duymazdım durgun suların bezgin türkülerini. Alışmak ölümün bir başka adıymış, bilmezdim. Bir yangın sonu yorgunluğu yakıyor avuçlarımı. Bir rüzgar kulaklarımdan hiç eksilmiyor. Esirgenmiş bir dünyada müthiş yalnızım. Geri dönsen bile, geri dönsem bile ben artık o ben olmayacağım. Yüreğim sızlıyor. Bu roman iyi bitmeyecek. Ben mısralarımı kerpiç gecelerinden çekmişim. 5 numara lamba kaderi var mısralarımda benim. Deli çizgi gözlerimi kör etmiş, kör etmiş, kör etmiş. Göçmüş kıtalar üstünde kuşlar dönüyor garipsi. Çığlık çığlığa kuşlar dönüyor. Evcil ve tedirgin, gök mavisi bir türkü dolanmış yüreğime. Zelzele yolculuklar tütüyor gözlerimde. Neyleyim? İnsan demişim, kitap yüzlü insanlar demişim, gidemiyorum. Kaderim, kaderleri demişim güzelim. Sen olmasan ben böyle değildim. Böyle uysal ve kırılmış değildi şiirlerim. Bir yangın sonu yorgunluğu yakıyor avuçlarımı. Yüreğim sızlıyor, bu roman iyi bitmeyecek. Rüzgar gibi Ağustos geçti ellerimizden. Meyveler bizi bal renkli günahlara çağırıyorlar. Bir yanda yaşanmamış günlerin hırsı, bir yanda boşa geçen gecelerin acısı. Malum o dramın en güzel perdesindeydik. Ağustos şarap olmuş, kanımıza akmıştı. Göçmüş kıtalar üstünde kuşlar gibiydik. Her gören didik didik bizi denetliyordu. Biz kendi derdimize düşmüştük. Orada da akşamlar olacak güzelim. Kanlı mendil gibi Ağustos akşamları. Şu benim çektiklerimi görmeyeceksin. Belki yanında başkaları olacak. Belki düşlerine bile girmeyeceğim.
Gün oldu acıların şiirini yaşadım. Gün oldu zehir gibi yokluğunu yaşadım. Bana sen ne diye duyurdun yalnızlığımı? Ne diye gurbet gibi mısralarıma sindin? Dokunsan parmaklarıma tutuşacağım. Yere batan bu şehrin tek yalnızıyım. Yüzyılın ağrısını anlayarak çekiyorum. Ekmeğime barut sinmiş bulanık özgürlükler, tepmişim rahatımı, boynu bükük mutluluğumu yaşıyorsam erkekçe yaşıyorum. Düşün ki coğrafyanın en güzel yerindeyiz. En güzel günlerinde gençliğimizin. Ölümden ötesini aklım almıyor. Beterin beteri var diyenlere inanmıyorum. İstesek, istesek cenneti kurtarabiliriz. Ben bir ışık için tepmişim rahatımı. Bu güleç yüzlerin, bu acı türkülerini, bu yoksul yerleri anlayarak seviyorum. Delicesine anlayarak güzelim, yüreğim sızlıyor. Bu roman iyi bitmeyecek.